Merhaba sevgili koçlar. Bugün 25 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün Ay Terazi burcunda ilerleyecek. İlişkileriniz ve bu ilişkileri kurduğunuz kişilerin talepleri biraz öne çıkabilir. Bugün gün içerisinde karşınızdaki kişilerle uyumlu olmaya çalışırsanız ve idareyi onlara bırakırsanız daha rahat edebilirsiniz. Bazı konularda zorlanmalar olabilir. İnatlaşmamaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 25 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 5.55'te Venüs'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay 8.20'de Terazi Burcu'na geçiş yapacak. Gün içerisinde ilişkilerde denge ve uyum arayışı öne çıkabilir. Bugün Terazi Burcu'ndaki Mars ve Koç Burcu'ndaki Uranüs arasındaki karşıt açı kesinleşiyor. İlişkiler, diplomasi, hukuk, toplumsal kavramlarda ani, kontrol edilmesi zor durumlar ortaya çıkabilir. Kavga, şiddet, huzursuzluk, çatışma, kaza gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmalı ve sağduyulu davranmalıyız. Gece saatlerinde Ay-Mars kavuştuğunda bu etkiler artabilir ve ruhsal olarak daha huzursuz ve gergin hissedebiliriz kendimizi. Ani duygusal değişimler, öfke kontrolünde zorlanma söz konusu olabilir. Özellikle sakarlık ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.